Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor nasıl indirilir onu göstereceğim. Bu reklamda ikide bir giriyor. Her neyse, ilk önce Google'e girin. Google Google <clears throat>
Veya çalışana veya öğretmene bu ülkenin insanlarının para bulunamayacağını bulunamadığı maaş ödeyemeyeceğini, çalışanları da
Birazcık hastayım. Ee, buraya Hello Neighbor A P K deyin.
Şimdi dolayısıyla bu hayat bir sınavsa, bu hayat bir sınavsa, ben de inanıyorum, bunu söylüyorum.
Evet arkadaşlar, şu anda ilk gelen seçeneğe tıklayın.
Neden hükümet bu sınavdan muaf gibi davranıyor?
Sonra alta inin.
Dolayısıyla
Burada arkadaşlar bu hem hem bunu indirin hem de bu yedek O B B datayı indirin.
insanlarının da test var.
Arkadaşlar bakın, buyla bakın da bu.
Trabzon sesimiz.
Bu ikisini indirin arkadaşlar.
Sabır testi.
Tamam mı? Ben zaten indirmişim ama bakın, bu indirmek kolay ama bunu indirmek böyle iki saatinizi alabilir. iki saat bekledim. Onu yaptıktan sonra arkadaşlar Play Store'ya girip
Kabirden öldük. Sabır, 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 sabır.
şuraya Zar Chiver yazacaksınız.
Kalmadı, kalmadı, kalmadı.
ZArchiver'ı yükleyeceksiniz arkadaşlar. Ben indirmişim zaten. Hemen açalım. Bakın arkadaşlar. Buradan Download'ı bulun. Download. Download'dan alta inin ve H N, bakın Hello Neighbor'ın altında H N on elli üç O B B Android Oyun Kulüp R A R yazıyor. Tamam mı arkadaşlar? Ona tıklayın, böyle tıklayın ha, basılı tutmayın. Tıklayın böyle, görüntüle deyin. Bura basılı tutun ve kopyala deyin. Ha, şuna basın, şuna basın. Bastığınızda cihaz hafızası, sonra Android, O B B buraya aktarır arkadaşlar. Ben aktarmışım. Bakın bur nerede ya? Nerede burada bakın. Ha, bakın burada. Hello Neighbor. Burada arkadaşlar ben yapmışım. Ama size birazcık oyunu tanıtayım. Ben yapmışım da ben çıkacağım. Şunu hiçbir yere aktarmayacağım. Siz bence yapın. Önce biraz size oyunu tanıtayım. Ben ikinci bölümle birinci bölümünü geçtim arkadaşlar. Birazcık tanıtayım size. Şu anda açılıyor. <clears throat> Açılsın. Hadi bakalım. Arkadaşlar ikinci bölümünü göstereceğim. Çünkü neden? Belki üçüncü bölümü de gösterebilirim. Bilmiyorum. Ama bence ikinci bölümünü göstereceğim ben. İkinci bölümünü göstereceğim arkadaşlar. Çünkü hani birinci bölümünü göstersem inanmazsınız. Şuradan ha, inanmazsınız, o yüzden ikinci bölümünü göstereceğim.
Tıklayın. Bölüm seçine tıklayın. Bakın. bir yani bölüm iki yap.
Neyi hesap edelim? Canımız buraya gelmiş ya.
Çıkın reklam, reklam yani. Ve üç. Bakın üçü de bende var. Şu anda ikiyi geçtim. üçe geldim.
Erdoğan seyyanen
Şu anda bakın şunlardan belli olur be. Girmiyorum ama gireyim mi ya? Gireyim gireyim.
yirmi olmalı. Enflasyonun düşmesini istiyoruz.
Ay.
İlaçların, paranın
Girdim. Bakın. Şu anda girdim, normalde bakın diyordu oyunu satın al diyordu ama bak oyunu satın al demiyor arkadaşlar.
Bunu bunu getirsinler, içirsinler. Bizler de evde suya
Bakın.
Efendim, emeklilerimizin kıymetli, bu ülkenin insanları, bu ülkeye emek vermiş insanları.
Oyun, oyunu satın alma diyor. Yani alma demiyor yani.
Peşin peşin eleştiren pek çok da bizim aramızda da insanlarımız var yani.
Bekleyin. Ne oluyor?
Yaşıyoruz
Bakın bölüm iki arkadaşlar. Bölüm iki.
Görüyorsunuz gündeliklerini.
Bakın arkadaşlar.
Onlar sabır gösteriyorlar, gösterdiler de.
Gördüğünüz gibi
Yalnız Cumhurbaşkanı Erdoğan'a acı bir haberim var.
bölüm iki arkadaşlar. Şuna bakalım.
Efendim, e, sabır emekli oldu.
Hmm. Hmm.
Emekli olduğunda şartlar çok ağır olduğu için işte yaşamaya çalıştı.
Hmm. Hadi be.
Fakat bu emekliler gününün ilk günlerinde doktor arayışlarıyla sadece emekli olmakla kalmadı, dünyaya gözlerini kapattı.
Heh. Şimdi gelir bir şeyler. Bir tane kartondan birini göreceğiz. Kartondan birini.
Bunu onlar hissediyor mu, hissetmiyor mu bilmiyorum.
Ya hadi be.
Bu testlere neden sabır testi?
İkide bir gelmedi ya. Heh. Bu ses çıktıysa geliyor arkadaşlar.
Var
Kartondan adam.
Şimdi girmiyor.
Wait. Yani çocuk.
Neden hiç girmiyor? Bu yetkilerde onlarda.
Açalım.
Kıymetli abimiz dedi ya,
Bakın burada bu var. Şuna basılı tut. Bunu at.
Osmanlı'da bu yetkiler yoktu.
Şuraya gir.
Padişahın bir başbakanı vardı zamanında.
Artık bakın.
Şimdi o da yok.
Buraya bakın. Hiçbir şey. Şuradan arkadaşlar yukarı çıkacaksınız.
Stres testini görüyorum onlarda da. Onların ne testi var? Onların da stres testi var. Stresi görüyorum son zamanlarda.
İnandıysanız yükleyin bence.
Birçok açıklamalara, davranışlara stres testi. Oturdum bunu da okudum şimdi. Bu stres testinden bizim hükümet nasıl geçer?
Hadi be.
Onların testi de bu. Bu ülkenin kıymetli insanları bu testi onların önüne sürüyor. Timothy Geithner diyor ki, stres testinden bu hükümetin geçmesi için ilk gereken şey samimiyet ve şeffaflıktır.
Şu anda çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Dolayısıyla şeffaf bir yerden geldiği için bence bir tek alır.
Bakın yürümeleri değişikse bakın arkadaşlar. Yürümeleri böyle ise arkadaşlar gerçek arkadaşlar.
Bence bir tek alır. Evet, bakalım devam edelim.
Yürümeleri böyle değilse gerçek değil arkadaşlar.
Ekonomi nasıl? TÜİK'e göre emekliye, çalışana para yok.
İkinci bölüm açılmaz. Yürümeleri böyle değilse ikinci bölüm açılmaz arkadaşlar.
Vatandaşa yetecek yok.
Şu anda oy, oyun donuyor arkadaşlar.
Vergi borçları silinenler
Yani bende donar. Sizde ya reklamın da
kendi söylediği paranın
Tam dört katı. on altı milyon emeklimiz var.
Şu anda.
Emekli maaşlarına yedi bin lira eklemek demek bütçeden yaklaşık bir virgül dört trilyon liralık bir kaynağı buraya
Gel top oyna. Hello Neighbor'ımıza bir tane top atalım, hadi videoyu kapatırım. Hello neighbor, bıyıklı Kazım Usta.
Gerekli iyileştirmeler yapılacaktır.
Bıyıklı.
Cumhurbaşkanı Erdoğan bütçeye maliyeti var diyerek seyyanen zammı kapıyı kapatmasından bir gün sonra Cumhur İttifakı ortağı Devlet Bahçeli emekliler haklı, gerekli iyileştirmeler yapılacak dedi.
Burada ah, geliyor. Hadi gel gel.
Muhalefet Erdoğan'ın maliyet hesabına rakamlarla yanıt verdi.
Gel gel gel. Go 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 go. <laughs> Kaçar.
bir nokta iki trilyon. Faize para var.
Ay lay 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 lay.
Tek çivi çakmasak, tüm yatırım bütçesini buraya aktarsak bile bu geliri karşılamaya yetmez.
Lan.
Korumalı mevduatın bu bütçeye, hazineye yükü ne kadar?
Yakaladım.
yüz milyar. Şimdi diğer bir kaynak. Hazineden, bütçeden Sosyal Güvenlik Kurumu'na aktarılan paralar var.
Evet arkadaşlar, bu videonun da bugünlük sonuna gelelim.
altı yüz milyar daha kaynak. Ne yaptık? bir trilyon dört yüz milyar.
Görüşürüz ve bay bay.